Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber FIFA oyunu FIFA iki bin yirmi beş oynayacağız. <clears throat> Oyun indirili öyle çok olmadı. Ondan kadromu ama geliştirdim ve kadromuz şu gördüğünüz şekilde. Şimdi çoğunuz diyeceksiniz ki Galatasaraylısın ama ilk on birinde Tadic var. Arkadaşlar Tadic güçlü olduğundan dolayı, gene yüksek olduğundan dolayı Tadic oynatacağım. Ve gördüğünüz gibi doksan dokuz genim. Arkadaşlar Brahim şuraya koy, M D'ye koymak isterim ama olmuyormuş. Kadromuz bu şekilde kalsın. Hemen bir maç yapalım. Bu arada takım kaptanı Fernando Muslera. Hemen bir oyna diyelim. Bu arada arkadaşlar şöyle size göstereyim bilgilerimi. Benim aktif olarak oynadığım bu. Oyuncu adım M. Salih. Bir dakika. Ee, arkadaşlar oyuncu adım M, hepsi büyük harf, M. Salih. Bu ismi girip bana istek atabilirsiniz. Oynadığım adı, oyunun adını bir daha söylüyorum. FIFA iki bin yirmi beş A F C diye geçiyor. Teke tek Pro üç ikideyim ben. iki mi? bir mi? üç mü? ikideymişiz. En sonki maçı kaybetmişim. üç tane galibiyetimiz var. iki tane gol yemişiz. Serimiz de ikiymiş. Hemen oyna diyelim. Ee, eğer siz bana istek attıysanız, o istek de bana gelmediyse yorumların altına yazabilirsiniz derken rakibimiz büyük oldu. Ve arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın lütfen. Ben yorumları açık bırakmaya çalışacağım ama YouTube'un kendisi otomatikman kapatıyor. Bilginiz olsun. Aa, açık olursa söyleyebilirsiniz. Of, yüz altı gen. İnşallah yeniriz arkadaşlar. Bu da bizim iki doksan dokuz genlik. Bir yüz gen yapamadık takımı. Ve maç başladı. Atağa çıkamadılar. Tadic pası veremedi. David Beckham.
Ya pas versene ya. Ken. Ver topu David Beckham geçmedi. Maradona aldı. Verdi pası. David Beckham verdi pasını. Açtı ortayı. Orta düzgün gelemedim. Amuro koştu. Tadic alamadı topu. Maradona Maradona geçit vermedi. Adamlar hızlı geldi ama olmadı. Of. Defansımız on dokuzuncu saniyede kırmızı kart gördü. Ve on kişi devam edeceğiz oyuna. Arkadaşlar oyun biraz kasabilir. Pası verdi Muslera. Vidic. Vidic aldı topu. Vidic verdi pasını David Beckham. Verdi David Beckham. Tacı attı yanlışlıkla. Barcelona kullanacak tacı kullanamıyor. Kullanı tacı. David Beckham bastırdı Vidic. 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 Of. Güzel gol yedik arkadaşlar. Rakibimiz bize gol izlettirmedi. Hemen oynayalım dedi. Ronaldinho verdi pası. Çıkartma çıkartma be. Olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar bir sıfır yeniliyoruz. Forvetimiz alamadı. Kaleci çıkamadı. Arkadaşlar adamlar atağa doğru geliyor. Geldiler. Defansımız sağlam bir kaydı. Ve topu kornere çıkarttı. Köşe vuruşunu kullandılar. Kafa dışarıda. Out. Out olmasını beklerken korner oldu. İçeriye doğru açtı ve gol. Eder Militao attı golü. Arkadaşlar bu iki oldu ama rakibimiz güçlü. Arkadaşlar vuramadık ya. Çok kaşındık ve ilk yarı bitti. İlk yarı iki sıfır. Arkadaşlar şu defans hattımızı bir kurmaya çalışacağız. Tadic'le Iniesta'yı değişelim. Etat bizimmiş. Gidemedik.
Oyuncu değişikliğini yapmamış. Of iyi, üstten üstten yukarı gitti ve oyuncu değişikliğimiz gerçekleşti. İlk yarı on kişi oynadık. Yani kazandık maçı. Ona rağmen Au, Muslera kaleyi boş bıraktı ve Robert Lewandowski attı golü. Muslera'dan büyük hata. Bernardo sırayla geliyor. Vidic kayıt olmadı. Tiraken olmadı. Maradona. Maradona pası versene ya. Serbest vuruş. Vidic Maradona'ya verdi. Maradona'dan koşu. Maradona gitti. Verdi pası. Amaro. Maradona tekrardan almaya çalıştı. Offside. Nasıl offside ya? Offside tekrarlattırmadı. Ronaldinho bastı, olmadı. Kafa topuna çıkamadık. Barcelona bastırdı. Gelemediler. Pas David Beckham. David Beckham verdi pasını. Adamı geçemedi. La ver pası David Beckham'a. David Beckham. Beckham. David Beckham gitti. Verdi Maradona'ya. Maradona. Maradona'ya geçmedi top. Maçın bu anlarında çok heyecanlı ilerliyor. Iniesta baskıda. Iniesta'ya geçmedi top. Oo, Lewandowski önden geliyor. Vidic. Oo, Robert Lewandowski çok güzel bir gol attı. Ve bize de yapabilecek hiçbir şey kalmadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, o Muslera'dan büyük hata. Bu maç da elimizden gitti be. Maradona. Maradona gitti. Verdi pası. Of, geçemedik. Adam bastırıyor. Aman beş olmasın aman. Oh, dışarıda out. Muslera Maradona'ya vermek istedi. Maradona'ya geçmedi top. Aman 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 aman. Iniesta. Ronaldinho. Oh. Ve maç bitti. dört sıfır.
Gördüğünüz gibi ilk gol Gökhans'tan gelmiş. İkinci gol Eder Militao ve üçüncü gol Lewandowski ve diğer gol de yine Lewandowski. İstatistikler, ista, istatistikler anladınız siz arkadaşlar. Dört defa kaleyle buluşan top var. Dört isabetli, bizim hiç yok. Topa sahip olma yüzde elli üç Barcelona, yüzde kırk yedi bizde. İsabetli pas yüzde seksen altı Barcelona'da, yüzde altmış dört bizde. Faul bizde bir tane. Offside takılmışız bir tane de. Ve maçın skoru gördüğünüz gibi dört sıfır. Olmadı. Ama maçımız zordu arkadaşlar. Bir iki maç daha atalım bence. Ya da iptal edelim bunu. Edilmedi mi? Edilmedi. Ve Real Madrid var. Maç zor gibi duruyor sayın seyirciler, sayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi istatistikler, istatistikler. Of, yüz ikilik kadro. Kalecileri yüz birlik. Sıkıntı değil. doksan üçlük Muslera'mız var. Ve iyi seyirler. Of. Haydi. Rakibimiz bağlanamıyor. Evet, maç başlıyor. Eğer başlayabilirsek. Evet, rakibimiz başladı. Maradona verdi pası. Güzel bir gol. Saniye beş, gol bir. Maradona'dan asist. Böyle bir güzel gol.
Arkadaşlar oyun çok donuyor bende. O ikinci gol mü geliyor? Maradona olmadı. Bastır bastır Ronaldinho. Ken baskıda. Evet, kayarak müdahale olmadı. Of Vidic. Evet, helal. David Beckham. Beckham verdi Maradona'ya. Maradona. Bir daha verin David Beckham'a. Oo, güzel pas. David Beckham. Oo. Penaltı olabilir. Hakem penaltıyı vermedi. Köşe vuruşu. David Beckham kullandı köşe vuruşunu. Maradona. Maradona. Verdi pası. Aman. Güzel şut ama top kaleyi bulamadı. Haydi kaleci. Maradona baskıda. O Tadic. Of. İşte bu gole ne denilmez arkadaşlar. Efsanevi bir gol. Tadic'ten güzel bir ara pası ve hiç affetmeden gelişine bir gol. Ve maçın skoru iki sıfır. Evet. Ee, adamlar atağa çıkmaya çalışıyor, olmadı. Çıkıyorlar, evet, geldiler. Defansımızı geçemediler. David Beckham baskıda. David Beckham. David Beckham olmadı. Kayarak müdahale ve ilk yarı bitmiş bulunmakta. iki sıfır öncülüğümüzü bitti ikinci yarı. İlk yarı bitti, pardon, yanlış söyledim. Pas ver ya hadi. Ronaldinho. Ronaldinho sürü topu Ronaldinho. Çizgi üzerine taşıdı. Tekrardan Ronaldinho ama offside. Offside'e takıldık. Net offside'miş ya. Aslında bak bassaymışım güzel olmuş. Kaleci uzun vurdu. Muslera çık çık. Ya bırak şunu.
Ya ne yapıyorum ben sana pas mı verdim, uzaklaştırdım dedim ya Muslera. Hadi oğlum ver şuna. Evet bakalım. Ve taç. Hmm. Evet, sol kanattan çıkıyoruz. Ronaldinho, Ronaldinho. Ronaldinho. İstediğim gibi gidemedim. La Vidic. Ya abi ne faul ne serbest vuruşu ya. Hakem yine saçmaladı. Da oğlum ver pasını ya. Ha vereceğin. Ronaldinho. Hat-trick mi geliyor? Ah be, üstten dışarı gitti. Hat-trick. Dakika seksen altı. Kaleciyi beklemekteyiz. Kaleci şuradan. Real Madrid baskıya çıktı ama. Ya abi atağa çıkacağım zaman maç mı bitirir ya? Maç bizim olsun, iki sıfır olsun arkadaşlar. Ve maçın skoru iki sıfır kazanmış bulunmaktayız. İki golle aynı adam attık. Hemen ödülümüzü alalım. Evet, çok güzel. Şuradan bir ödüllerimizi alalım.
Bir tane fişimizi aldık. Şundan bizim kaç tane var? Hiç yok. Bunda üç tane varmış. Neyse boş ver. Evet. Süremiz on dokuz dakika olmuş. Biraz sonra yayınımızı keseriz. Bir paket açılımı yapalım. Bütçemize göre de paket gözükmüyor. Hmm, hiç yok zaten yani. Bir tane yanlış hatırlamıyorsam bizim, evet, ücretsiz paketimiz var. Sizden beraber, sizlerle beraber bu paketimizi açıyoruz. Bismillah dedik, bastık paketimize. Şimdi ödüllerimiz bunlar. En yüksek doksanlık oyuncu verecek. Bismillah dedik ve bastık. Kim geldi? Jetonumuzu verdi. yetmiş altı M D verdi. Abdül Samet'i vermiş. Samet'e D vermiş. İyidir. Şu doksanlık kaleciyi verseymiş. Belki güzel olabilirmiş. Daha kötüleri de varmış. Yine iyi. Ücretsiz. Bir de sizlerle şu paketten açalım. Belki güzelir. Güzel bütçesini verir. Açalım. Aç. Kim geldi? Isco geldi yüksek. seksen ikilik. Bir tane daha. Sana şunu verebilirdi olası. Verseydi. Çok güzel oldu. Arkadaşlar şu cevherimize de hemen bir bakalım. Şu cevherlerde tamamdır kardeşim. İstemiyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi oyuncu adım M S M nokta Salih. Hepsi büyük harflerle. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer videomu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Başka bir öneriniz varsa söyleyebilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler.